Era SM-18 Balıkçı. Çıkarılabilir tepsili, kokusuz, dumansız ızgara. Teflonlu. Altta ve üstte bulunan yapışmaz yüzey kaplamalı alüminyum tepsileri ve kapakları birbirinden kolayca ayırarak ızgaranızı tertemiz kullanabilirsiniz. Dik konumda muhafaza özelliğiyle mutfağınızda yer kaplamıyor. İstenilen ısıya ayarlanabilir termostatı, ayrıca kapak açılınca elektriği kesen güvenli switch'i sayesinde güvenli ve kolay bir kullanımı vardır. Kapaklı oluşu sayesinde yiyeceklerin yağları ve suları etrafa sıçramayacaktır. Sadece balık değil, tavuk, köfte, sebze, kestane, et, sucuk da pişirebilir, hatta ekmek bile kızartabilirsiniz. Sevdiğiniz tüm etleri mükemmel bir şekilde pişirebilirsiniz. Zamandan tasarruf ederek az enerji sarfiyatıyla en geç 20-25 dakikada kokusuz, dumansız, lezzetli ızgara keyfini keşfedin. Balık yiyerek formda kalın ve sağlıklı yaşayın. Evde her türden balık yapabilmenin en kolay ve en kokusuz yolu Balıkçı.